Arkadaşlar hoş geldiniz. Ses geliyor mu? Yeni kayıt programına geçtik. Güzel mi ses? Güzelse beğenin videoyu. Bugünkü konumuz P U B G Lite'de.
Aza çekti abi, başlasın.
Hazır çekelim. P U B G Lite'de
<laughs>
bakalım onunculuğa bir yaklaşabilirsek arkadaşlar. Hı hı. Sen o şarkıyı aç. O şarkıyı açınca zaten gaza gelir doktorlar. Hı hı. Öyle. Çok güzel. Bugün iki kişiyiz arkadaşlar. Çünkü Furkan'ı kaybettik yakın bir zamanda.
Arkadaşlar Discord'a girmeyi unuttu.
Ya arkadaşlar yanlış anlamayın, ölmedi. Kaybettik Furkan'ı, bulamıyoruz. Sokaklarda falan da yok. Zaten yakaladı herhalde polisler arkadaşlar bunu. sekiz yaşından küçüklere bildiğiniz gibi dışarı çıkma yasağı getirildi. O yüzden Furkan korktu arkadaşlar. Herhalde polis falan çevirince kaçmaya çalışmış. Polis de dipçiyle vurmuş herhalde silahı.
Sonra ben de dün gördün mü onu? Lan yavşak! Bir daha seni burada göreyim diye bağırıyor.
Sizin de arkadaşınız beş kere tamam diyorsa videoyu beğenin arkadaşlar.
Sen niye bağırıyorsun? Arkadaşlar. Yeni
Ne diyecektim abi? Kaybettim. Seni yapmayacağım.
Tamam, bir kez oyun istiyorum. Zababa atlayalım hadi, atla hemen. Telefonumuzu sessiz alalım. Videoda sonra sesi geliyor. Hoppa bana sonra şey atar telif. Benim bildirim sesimi videoda kullanmadım.
Oğlum ben yetişemeyeceğim ha.
Kola içiyorum arkadaşlar. Siz de kola içiyorsanız videoyu beğenin arkadaşlar.
Oğlum bağırma lan. Sikerim ben ha.
İki kişi. Bakalım ne kadar güçlü bir takım olabilmişiz. Ona bakacağız arkadaşlar. Şu kayalar mayalar ne güzel arkadaşlar.
Sen evlerini oraya mı atladın?
Aynen.
Havaya bakarak hem de. Böyle bir skillim var benim.
Bravo kardeşim.
Saçma bir skill olabilir ama arkadaşlar dalga geçmeyin, sikerim kafamı.
Ne diyorsun oğlum sen? Arkadaşlar görüyorsunuz yeni yayıncı. Ha, yayıncı.
Oğlum ses yapma.
Ha.
Adam var evet.
Oğlum bağırma bana diyorsun. Burada Merzifon eşi. Evet.
Öyle ya, öyle öyle ya. Allah!
Arkadaş
Arkadaşlar arabayı kaçırıyorlar.
kaybettik Aman ping.
Ay!
Gökhan üç bin ping, beş bin ping, yedi bin ping. Gökhan.
Çok güzel be. Bu günleri de mi görecektik?
Gökhan.
Ne diyor ne ya? Oyun oyununu.
Oğlum yedi
Tamam kes sen, gelince zaten iyileşirsin hadi.
bin ping geldi.
Siktir git yazın arkadaşlar yorumlara lütfen.
Hey.
Fehim siktir git bu kanaldan yazın.
Ağlar ama arkadaşlar Fehim sonra. Sonra da siktir git yazıp yorumunuzun altına Fehim'e ağlama şaka yaptık yazın. Garip sesler çıkartmayın.
Ne güzelmiş lan bu ev. Keşke böyle bir evim olsa ama televizyon.
Bu arada arkadaşlar farklı bir yayın programındayız artık.
Evet televizyon.
Ne yayın amına koyayım, televizyon yayını mı yapıyorum diyenler olabilir.
Ümit <laughs>
Evet, televizyon yayını yapıyorum diyen olabilir.
Ben, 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 ben.
Güzel arkadaşlar, alanın içindeyiz.
Niye Zabava'yı işaretleyip Zabava'ya gitmeyin?
Lan. Geri zekalı.
Öyle niye gitmediniz diyenler olabilir.
Manyak. Ugh. Senin ne M iki yüz kırk dokuz mu var?
Nereden bulayım ben iki yüz kırk dokuz gülüm be?
Normal P U B G artık evlerde bu.
Fıs bir silah olduğu için demek ki.
Bilmiyorum. Oynamayı bilmeyen o neden öyle yerde? Alo.
Ne diyorsun ne ya? Alo malo deme bana, kafanı çıkarma. Sanki burada ama telefonla konuşuyoruz.
Ananın internetini s*** tövbe tövbe.
Al işte al. Dağdan düştüm al.
Salak. Salak. Dağılısın çünkü ama. Bak gördün ben öyle bir şey oldu.
Al sen de düştün.
Gökhan. Tamam ben de. Selam aleyküm.
Ya sekiz x aslında kullanmak istemiyorum arkadaşlar ama.
Kaç.
Yapacak bir şey yok. Zorla. Silah zoruyla.
Gökhan gel sen. Video var.
Video sahibisin. Gel sana bir hediye ver. Al.
Evet arkadaşlar, böyle dolandırabilirsiniz arkadaşlarınızı.
Sen ne şerefsiz ne kahpe bir adamsın. Kahpe. Kar doksan sekiz.
altı x alayım ben.
altı x'i sal. Tamam tamam.
sekiz x vardı oğlum yerde. altı x yoktu.
Ya he kardeşim ya amına. Furkan olsaydı Furkan'la dalga geçer. Furkan bizi bul.
P U B G videoları arkadaşlar. Aynen. Buradan seslenelim. Furkan. Bir dakika arkadaşlar be.
Bizi bul.
Adam kayboldu.
<laughs> Sen niye bağırıyorsun lan insan? Köpek.
Lütfen arkadaşlar yorumlarınızı eksik etmeyin.
Sizden ne bir?
Fehim bu kanaldan siktir git yazın. Gerçekten on tane yorum gelirse Fehim'i banlayacağım arkadaşlar.
Bir tonla. Siktir git. Siktir. Düşünsene MountainMan otuz beş kanalı.
Ben giremeyeceğim benim kanala. Şey yazacak. MountainMan otuz beş kanalından banlandınız.
Adamlar burada diye geldik ama arkadaşlar biz nereye geldik amına koyayım ya. Porta gelmişiz.
Oğlum Zababa nerede? Biz nereye geldik?
Allah arkadaşlar bizi hep yanlış yönlendiriyorsunuz.
Chatten, chatten Zababa o tarafta diye yalan söyleyen arkadaşlar gelsin.
Sus lan. Şimdi vallahi sinirden kendimi patlatacağım.
Fehmi'ye dikkat et diyoruz. Çünkü ölebilir. Ölebilitesi en yüksek olan arkadaşımız Fehim.
Sabahki oynayışımı yapsaydım böyle olmazdı. Değil mi? Sabah ne güzel oynadık.
Öyle bir oyun için var mı yok mu artık.
Sabah birinci olduğumuz maç var ya.
Evet arkadaşlar, burada insan izleri bulduk, kapı açık.
<laughs> Dedim ne oldu amına koyayım. Ama gemiyi devirmişler oğlum. Gökhan.
Vallahi arkadaşlar, aa burada buralarda girmişler. Buralarda karşılaşabiliriz belki büyük dev ayaklı arkadaşlar, karlı dağlarda. Bigfoot, Bigfoot yeri arkadaşlar buralar.
Abi Gökhan şu Zababa'ya doğru gitsek iyi olur.
Tam aslında karşıma çıkması gerekiyor diye düşünüyorum ama
Abi M dört buldum da. Mermi nereden bulacağım şimdi ben?
çıkmadı. M dört mü buldun?
Evet.
He.
Ama ben beş elli altı mermi lazım. Sağdan drop geliyor. Oğlum araba geliyor lan.
Nereye geliyor o?
Araba simgesi çıktı lan.
Evet, drop dibimize düşüyor. Fehim gel. Drop'u alalım.
Ana adamlar buraya inmiş Gökhan.
Nereye nereye nereye?
Gökhan adamlar burada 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 gel çabuk. Gökhan yapma ya. Ben ne yaptım abi ya?
Saklan saklan Fehim, gösterme adamları. Sen nereye gittin ya?
Böyle şimdi şey.
Adamlar benden tarafa mı yoksa uzak mı bana?
Yani bana doğru geldin mi?
Psst, ne yaptın öyle?
Oğlum adam beni görmezse.
Geldim geldim korkma.
Kardeşim iki kişiler full setler haberin.
Gördüm birini.
Bak da görmüş ya. Nasıl gördün beni?
Oo Pink'te birader. Hemen yatıyoruz arkadaşlar.
Ya beni nasıl gördün sen ya? M K mı var lan bunda?
M K varmış galiba.
M K var.
Evet arkadaşlar onu bıraktım ben.
Ben öldüm, Allah'a emanet.
Ölme ölme.
Öldüm ama nasıl öldüm? Koş yetiş. Öldüm oğlum.
Allah rahmet eylesin artık, yapacak bir şey
Lan beni öldürün. Aa!
yok. Bomba atmaya çalıştık kerizler arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Koluma sıkıştırıyorum abi çat atıyor.
İkisi de gözümün önünde. Güzel sayılabilen bir bomba.
Vallahi helal.
Ah be. Biraz daha sol olsa.
Neyse arkadaşlar. Son kozumu kullanıyorum.
dört x yok mu?
dört x'im yok.
Sis mi? Öldük kardeşim sen.
Bombaymış arkadaşlar, ben molotof sandım ya.
Tamam. Sağa doğru kaçtı.
Aynen.
Bakıyor.
Bir daha bakarsa çok iyi olur.
Ya bakarsa kafasını götüne sokacak. Diye.
Şimdi onlar salaktan oradan bakarken arkadaşlar. Şu tarafa geçip.
Anlarını s**. Özür dilerim.
Gördüler muhtemelen.
Sikecekler seni sikerim bırakmazlar.
Keşke geçmeseydik arkadaşlar bu tarafa.
Kolanı içsen kolanı. At. Allah.
Gider mi lan? Ah be arkadaşlar gitmedi.
Şu an.
Videoya dislike atın.
Meyhane sarhoşum böyle. Salak lan bunlar.
Salak bak, çok heyecanlı arkadaşlar. Bunlar heyecanlı ki.
Ah be.
Evet bakın o biri oradan bakma taktiği yapıyorlar.
Seni
Ama bana yemez diyecektim de bakmadı arkadaşlar. Bunlar beni sikmeye çalışıyor muhtemelen arkadaşlar. Biz yemeyiz ama onları. Bakın salağı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bir kere daha gösterirse aynı yerde. Ölmüştü ama göstermedi. Demek ki delikanlı bir adam değilmiş o. Kaçarım ha. Şşş çıkar lan. İşte arkalıyorlar beni ya. Ha.
takım neymiş lan bunlar?
Takım amına koyayım nasıl değil. Adamı diyor orada dur. Ben gideyim diyor bunu buradan vurayım.
Sen kahinsin ya.
Salak köprüden geçmeye çalışacak değil mi o? İnşallah da. İnşallah böyle bir şey dener. Görürüm herhalde ya. Neyse arkadaşlar ya. Görürüz herhalde. Şu adamı da görsem iyi olurdu.
Arabayla üstüne sürsene.
Evet ses geldi. Ya, evet arkadaşlar tam dediğim oldu.
Sağdan arabayla kaçmaya çalış. Ne haber lan bu? Mal lan bu. Ah be.
İstediğimi yapabilirsem çok güzel olacak. Ölürsem de burada ölürüm artık.
Of. Kaskı gitti oğlum. Abi daha çıksın ben burada var ya.
Bir şey yapma. Siktir be. Köprünün demirine.
Kötü arkadaşlar yerimiz.
Of. Çok güzel. Of.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Nitro M yedi sattım daha demin.
<laughs> Sen niye isim veriyorsun oğlum ya? Furkan bir
Nokta koydum arkadaşlar sonuna. Anlamayın diye.
Kardeşimiz bize araba da getirmiş. Allah razı olsun.
Evet. Susturucu da getirmiş de Fehim kardeşim vermişti bana, Allah razı olsun. üç seviye çanta getirmişler bana. M dört yüz on altı getirmişler. Tava getirmişler.
Benim onu çaldım.
Buzlu.
Oha, o tavadan ben de alacağım. Aslında
Güzel şeyler getirmişler arkadaşlar. M dört yüz on altının bir skin var ama anlayamadım ne olduğunu.
göster bakalım videoda. J'ye bassana, J J.
Şimdi basarım. Hmm. Seviye yeleğimiz var. İçinden çıktı paketin. Sonra sıhhiye çantamız çıktı bir tane daha. altı tane enerji içeceğinin hiçbirini almıyorum çünkü zaten bende altı tane varmış. J'ye basalım. Gördüğünüz gibi böyle güzel bir skin'i var. Ama alan geldi. İzlemeyin.
Sen videoyu bu akşam mı açacaksın? Ben çünkü kandil diyeceğim ama.
He?
Sen videoyu bu akşam açacaksın gelirim. <laughs> Aa, o zaman buradan kandilinizi kutlarım arkadaşlar.
Yarın.
Boynum.
beş tane varmış arkadaşlar. Yanlış bilgi geldi. Alan gelmiyor gördüğünüz gibi. Çünkü zihinsel güçlerimle durdurdum alanı.
Benden korktum.
Bir tane alalım.
beş değil, Allah on oldu arkadaşlar yanlışlıkla. Hepsini aldım. Kötü ya, radyoyu kapatalım.
Ne konuşuyorum?
Arkadaşlar burada ölebilirim. Şöyle solda bizim Ayşe teyzenin evi var. Araba getirdim.
Selamünaleyküm teyze.
Evet, şimdi bir tane enerji içeyim arkadaşlar.
Ayşe teyzenin dükkanında şu an arkadaşlar.
Kola içtim aynı anda. Çünkü şey olsun, gerçekçi olsun. Yap bakalım.
Ben de su içeyim.
Sonra şöyle silahlarımızı kontrol edelim. Uzatılmış şarjör çıkmamış. Oyuna isyan edelim biraz.
Senin ben oyun bana yok.
Evet.
Ben dört mermisi al.
Evet arkadaşlar, isyanımız gerçekten sonuç verdi. Uzatılmış şarjör çıktı.
Gördün mü kardeşim? Benim isyanım çok iyi. Ya ben o bardağı kırmayacaktım ya. Şişe nasıl kırdın oğlum o bardağı?
Arabayı gördüğünüz gibi sahibine teslim ettik. Hırsız onlar arkadaşlar, öldürdüklerim. Ben kötü, iyi insanları öldürmem. Bıraktım arabayı oraya. Camdan bakmıyoruz değil mi?
Buralar zaten sizin gözünüzde şu anda hızlıca akıyor arkadaşlar. O yüzden Gökhan abi video uzun uzun demeyin. Boşuna.
Gökhan abi gibi, Gökhan değil.
Bu kanalda herkese göre içerik var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada bir tane kekomuz var. Bir tane şaka yapmaya çalışan ama yapamayan arkadaşımız kayboldu ama arkadaşlar.
Salak değil mi?
Şu anda yok.
<laughs> Hakkı rahmetine kavuştu.
Şu an bakıyoruz alan nereye verecek. Evet. Güzel bir bölümdeyiz.
Alan güzel.
Artık almayacağım onu, bitsin bir. Şu an seri oynayışa geçtim. Adam arıyorum.
Esports.
Bizim uydu anteni var.
Dünya var şans.
Ses aldım sanki arkadaşlar. Korkmaya başladım bir anda. İnşallah bu benim yanımda olabilecek bir salak yoktur. Yoksa polisi aradım, geliyor. Bilerek sessiz söyledim. Rapor ediyoruz arkadaşlar tabii ki. Evet. Bootcamp'e atlıyoruz arkadaşlar. Gerçek atlama taktiğini gösteriyorum arkadaşlar. Üçü gördünüz mü atlayın.
Atlasana lan.
Bu da böyle sesli komut vermeye çalışıyor karakter.
Aslında öyle bir uygulama var ya. Denememiz lazım.
Çok uzun olmasın video arkadaşlar. Çok uzun olunca kendimi izleyemiyorum. Sıkılıyorum videodan. Edit yaparken. Tam ortaya inmeye çalışalım Fehmi abi. Ama Nvidia GeForce Experience hoşuma gitti.
Oğlum bana abi deme.
Gerçekten güzel bir programmış. Çünkü e, ekran kartınızı destekleyince
Kimse geldi mi?
tatlı bir... Vallahi ben görmedim adam daha. Şimdi gördüm ama birini. Böyle nasıl kullanılır şimdi öğretiyorum size.
Buradan güzel insanlara selam. Arkadaşlar uzak durun, öyle bir şey yok, yalan söylüyor.
Çanta vermeyin, polis çağırın.
Evet arkadaşlar gördünüz nasıl kullanılıyor böyle, korktum ama. Korktum ama öldü arkadaşlar.
Adam birisi daha vurdu.
Evet ölmüş. Ölmemiş mi lan? Ben öldüm. Abi Fehim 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 Fehim. Fehim kaldırıyor, koş Fehim kaldırıyor koş. Fehim ne yapıyorsun Fehim? Fehim hadi koş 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 Fehim koş, korkma.
Aa mermi.
Koş Fehim koş koş. Helal gel.
Oğlum iyi lan, videoda adam vurdu.
Arkadaşlar adamlar kopyasını yapmış. Bir...
Bunu öldürdüm, gene aynısından çıktı. Ben de dedim ölmemiş galiba. Ama arkadaşıymış. Bana bir tane kit lazım.
Al burada ananı.
Ama nasıl korktum arkadaşlar. <laughs>
Ne oldu Ruslar mı sandın?
Yok mu bu adamlarda ya? Her şeyi aldılar arkadaşlar. Benim arkadaşlar gördük adamı.
Video sayesinde. Bu kaçta?
Evin içinde ama e, hemen beşteki. Gösterme gösterme gösterme.
Lan çekil.
Gösterme gösterme. Bize bakıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ah be.
Olmadı. Arkadaşlar zaten tekte sıkıntı var. O yüzden arkadaşlar uzaklaşıyorum. Başıma benim de bela gelmesin diye.
Ya bana bir dürbün lazım. Dürbün dürbün lazım. Bak hiç tabii.
Güzel atmadım arkadaşlar gördüğünüz gibi sizinle.
Lan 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 lan. Buna.
Böyle geçiyoruz buradan. Sonra hemen kalkıyoruz. Bunu alıp bakıyoruz. Şimdi size oyunun başında ilk gereken şey holo ya da iki x dürbün, üç x de olur ama yakında çok işinizi görmeyebilir, o size kalmış. Sonra e, M dört yüz on altı. Sonra herhangi bir kask. Holo olur şu anda. Holo çok iyi olur tabii ki. Dikey tutamak. Ön kabzaymış arkadaşlar, yanlış söyledik. Dayak yiyeceğiz. Sonra üç x dürbün alabilirsiniz. Tabii ki. Ona değil.
Oğlum ben çatıdayım da. Adam beşteki evin solundaki evde.
Sonra bakın S L R tarzı bir S K S de olabilir. Silah bulmak. Uzatılmış şarjör.
Şansa bak dürbün çıkmıyor abi ya. Arkadaşlar oyun bize. Ne yapayım ben?
dört x bulduk, üç x atalım.
Of, tam güzel oynarım, ping girer. Furkan dürbün falan varsa versene ya.
Evet adam geliyor arkadaşlar, sesini aldık. Bu sefer inanacağım çünkü daha demin inanmadık. Kapıyı sen mi açtın Fehim?
Hayır.
Polisi ara.
Hemen gelsin.
Sıkıntı. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bana pusu kurmuşlar hayvan herifler. Korktum gene. Orası.
Oğlum burada
Neyse küfür etmeyelim arkadaşlar. Hayvan herifler pusu kurmuşlar üst katta. Böyle adi köpeklerle oyun oynuyorsunuz. Bunlar adi köpek deniyor arkadaşlar bu arada. Sözlükte aradığınız zaman böyle bir şey çıkıyor.
Fehmi'de salak deniyor arkadaşlar. Niye çıkıyor falan. Şimdi ölecek zaten.
Arkadaşlar buradan ben buradan bizi benim takım arkadaşımı öldürensiniz.
Ses alıyor ama arkadaşlar gördüğünüz hiçbir şey yapmıyor. Salak salak cin herhalde görüyorsa. Çünkü <laughs> Fehmi'nin özel bir skill'i var. Dünya dışı varlıkları görebiliyor herhalde. Pingi de var maşallah. Ama bunu nasıl oyuna getirmişler gördünüz arkadaşlar. Amına kodum FETÖ'cüleri.
Oğlum bak. Oğlum isim verme.
Bu, bu ülke, bu ülke batmazdı. Sağda hemen karşısına çıkacak birazdan Fehmi. Çıkmadı. Fehmi dolandırıcıymış arkadaşlar. Fehmi dolandırıcı.
Ananı sikeyim, dolandırdı beni. Beni dolandırdı orospu çocuğu.
Bilal bunlar ben böyle
Bir şey olmaz yani. Izdırap. Her türlü.
Rap.
Sonra hile.
Ya rapor etme oğlum, boşu boşuna çocuklar. Dur güzel oynuyor.
Yarrak beni ortaladılar, sen beni nasıl öldürürsen gördün mü? <laughs> O da bir sağdan bir soldan sıkıyorlar piçler. Biri masanın üzerine çıkmış. Biri fırının üzerine tırmanmış. Üçü gördüğümü atlıyoruz hemen.
Ya Gökhan burada adamlar bizi var ya karısı yapacak karısı.
Fame olmuş arkadaşlar. Oraya atlama. Adam geldi. Sağ sağ hangar.
Hangarlara gel hangarlara.
Sağ. Aynen oraya. Aynen oraya atla. Çok güzel olduğunu düşünüyorum. Keşke yüksekten düşmeseydim. Silah almam ben öyle.
O işaret şey.
Sıkmayın kardeşim, sıkmayın.
Oğlum şimdi silah diye yanlışlıkla sıkarsam. Bir tane de benim silahım geldi.
Sıkıntılı bir durumda kaldığımız zaman ateş et ona.
Aa, havaya sıkacağım adamın kafasına <laughs> sıkayım.
Havaya sıkma, havaya sıkma. Adamın kafasına doğru sıkarsın sıkıntılı bir durumda olduğun zaman.
Ya keşke şu şey can götürse ha, işaret şeyle sıksam.
Belki güzel olabilir. Evet, mekanda maşallahımız var bugün arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Sen.
Oğlum işaret fişeğini alınca oyun kasmaya başladı.
Keşke birilerini görsem şuradan.
Yere beş elli altı attım. Ay yedi altmış pardon.
yedi altmış iki alayım hadi.
Abi yürü gidelim bir evin içine girelim. Siz malsınız ki.
Çaldı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gözümün önünde olan M dört yüz on altıyı cepledi.
Ben ne cahil adamsın ya.
Evet, burada adam olabilir şu anda. Ve M dört yüz on altı olmadığı için öleceğiz muhtemelen.
Bana ne amına koyayım, bulsaydın kendini.
Evet.
Video sahibisin diye her şeyi sana mı?
Gözümün önünden çekip aldığını herkes gördü. Şahit oldu.
Sen cahil bir adamsın gerçekten.
Evet, Fehmi yüzünden. Gel kaldırıyor, gel ya. Bakalım izleyelim hemen arkadaşlar. Öldürebilecek mi? Evet, öldüremedi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hem önümden M dört yüz on altıyı çaldı. Hem de adam öldüremedi. O yüzden
Fehmi bir siktir git yazın yorumlar artık ya.
Ben takım arkadaşım rapor edebiliyor muyum? Bana orada ızdırap çekti.
Ya benim amını rapor edebiliyorsun.
<laughs>
Salsana bana M dört yüz on altıyı, sana sal diyorum.
Ya siktir git öleceğimiz kesin de zaten bize bak.
Ne kesindi lan, ben öldürürdüm orada adamı.
Ya işaret şeyi gitti ya. Ya Gürkan.
Ya sikeyim senin işaret fişeğini ya. Salak herif. Arkadaşlar bu arada e, yeni oyun arkadaşım olmak isteyen varsa sabah akşam yedi yirmi dört. Lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben böyle insanlarla muhatap olmak zorunda kalıyorum. Akli dengem şu anda bir şey yok. Kesinliği yok yani, her an bozulabilir. O yüzden lütfen oyun arkadaşı olmak isteyen bana videolarda oynamak isteyen bedava para istemiyorum.
<laughs>
Lütfen yorumlara yazsın. Bu şekilde beraber oynayabiliriz. Buraları kestim. Fame yapamıyormuş arkadaşlar. Bacağımı ne kırılmış öyle diyorlar.
Ya amına koyayım niye kapattın? Neyse arkadaşlar bağırdığım için özür dilerim. Kendinize iyi bakın.
Kardeşim bir dakika ya. Allah Allah, ben yapacağım. Arkadaşlar bugünlük bu kadar.
Eyvallah.
Bugün de can yakmaya çalıştım oyunda gördüğünüz gibi. Bugün beni korkuttular biraz oyunda. Fame cinlerle irtibata geçtiğini yanlışlıkla gösterdi videoda.
Altınız.
<laughs> Neyse arkadaşlar.
<laughs> Kulaklık ters taktım bilerek.
<laughs> Ayağı neden kırıldı anlaşıldı arkadaşlar. Ayağını ters çevirme.
çalışmış.
Kulaklığı ters çevirmeye çalıştım.
Arkadaşlar şaka bir yana videoyu beğendiyseniz dislike atmayı unutmayın.
<laughs> Dislike at. Ben yeter hadi makara yapmaya gerek.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
beş dakika.
Kaç dakika sürdü zaten video, göremiyorum.
Yeni kayıt programı Nvidia GeForce Experience'da siz de güzel kayıtlar alabilmek için Nvidia GeForce Experience'ı indirmeyi unutmayın. Nvidia GeForce Experience bu videoya sponsor olmadı ama olsaydı bunları söylerdim. Olmadığı için sadece güzel deyip geçiyorum herhalde. Çünkü ilk denemem.
Neyse arkadaşlar ya, hadi siktirin gidin ama kapatın ya.
O müziği güzel ama.